Evet, aklımdaki kişi benimle ilgili ne düşünüyor? Hemen buna başlıyoruz sevgili dostlar. Öncelikle ilişkimizdeki iletişim sorununda yanlış düşünerek yanlış hareket etmeyin lütfen. Çünkü aklımdaki kişi şu an kendi pozisyonunu koruma durumunda. Hem sizi hem işini hem kendi hayatını korumak için elinden geleni yapıyor. Aynı zamanda kendi iş alanında yaşamış olduğu bazı sıkıntıları da size bahsetmemiş olduğundan dolayı biraz siz yanlış düşüncelere sahip olabiliyorsunuz. Bunun için sakin olalım, olur mu sevgili dostlar? Şu an aklımdaki kişi size karşı kendisini ispatlama durumuna geçmiş şeklinde gösteriyor. Sizin de onunla ilgili düşünmüş olduğunuz yanlış durumlar söz konusu. Lütfen ona karşı herhangi bir plan kurmayın. Çünkü kendisi gelecekle alakalı bazı durumları tam net yerine oturtmaya çalışıyor. Bu nedir? İşiyle alakalı ve çoğu şeyi size bahsetmiyor. Çünkü çevrenizle kötü olmanızı veya zor durumda kalmanızı istemiyor. Bunun için aklımdaki kişi an itibariyle bu açılıma göre ve bana göre şöyle bir yorumda bulunabilirim. Sizi korumaya çalışıyor aslında ve kendi duruşunu bozmamaya çalışıyor. Çünkü kendisi olumsuz durumlarda yaşamış. Bundan bahsedilsin de istemiyor. Bundan dolayı biraz mesafeler oluşmuş olarak gösteriyor. Tabii ki sizi de merak ediyor. Sizin hareketlerinizi de gözlemli olarak göstermiş. Onun için bir süreliğine sakin olarak ilerlemenizde fayda var. Çünkü aklımdaki kişiye yanlış yakıştırmalar, inatlaşmalar, ufak ayrıntılara takıntılı kalmalar sizin sinirinizi ve dengenizi bozuyor. Halbuki ortada tam net olarak bir kopuş yok. Aklımdaki kişi sizinle ilgili mücadelesine devam ediyor. Yeter ki dengeyi kurmayı başarın sevgili dostlar. Siz ayrı düşünüyorsunuz, aklımdaki kişi ayrı düşünüyor. Burada aklımdaki kişinin duygu ve düşüncelerine baktığımda hep sizinle ilgili olumlu çıkıyor sevgili dostlar. Bunun için kafanız rahat olsun lütfen. Aklımdaki kişi bakın sizinle ilgili duygu ve düşünceleri nedir? Güneşimdir. Beni aydınlatır. Nedir? Onun için yaşamalıyım. Nedir sevgili dostlar? Hayat bağlantımdır.